Bende bir anlayışsızlık var arkadaşlar. Muhalefetin iktidarın yaptıklarını beğenmemesini anlayamıyorum. Niye beğenmezler ki? Beğenmiyorduysanız iktidar dün mü iktidara geldi? altı ay önce ilk defa mı iktidar iktidara geldi? İktidar yirmi iki sene altı aydır zaten iktidarda değil miydi? Eğer siz bu durumu e, biliyorduysanız, rahatsızdıysanız niye değiştirmek için bir çalışma yapmadınız da böyle bir tane aslan parçasını getirdiniz, bu bunun hakkı dediniz. E hakkıysa gidin etrafında çöreklerin oturun, ağlayın, sızlayın veya omuzlarınızda gezdirin, durun yani. Gidin İstanbul'dan tekrar başlayın, Ankara'ya kadar bir daha yürüyün. Kardeşim bu işin hakla hukukla olmayacağını bilemiyor muydunuz? Yani iktidarı madem beğenmiyordunuz, e, niye bir çalışma yapmadınız? Niye doğru dürüst bir çalışma yapmadınız? Niye paracıkları alıp alıp arkadan kestiniz sesinizi? Televizyonlarda hep aynı borazanı çaldınız çaldınız, düdüğü öttürdünüz öttürdünüz ve şimdi de şaşkınlıkla iktidarın yaptığı eylemleri, hareketleri, tavırları beğenmiyorsunuz. Ya sizin dediğinizi mi yapacaktı? Yani bu seçimde öyle bir vaatte mi bulundu? Artık bu sefer muhalefetin ve muhalefet gazetecilerinin söylediklerini yapacağız mı dedi yani iktidar. Siz nerede yaşıyorsunuz? Siz nerenin kafasındasınız? Ben işte böyle şaşkınlık içindeyim arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeniyi tıklarsanız ve beni takip ederseniz sevinirim.